Nefise Karatay.
Aşkta kazanmak da var, kaybetmek de, kalmak da var, gitmek de.
Gündüz göremedik sizi Nefise Hanım, nerelerdeydiniz?
Yo, gündüz de buradaydım. İskelede biraz oturdum ama ben hani güneşlenmiyorum. Açık.
Erken röportaj sırasında rüzgar azizliğini yapıyor. Bizim kameraman Selçuk da refleks diyordu saniyeler içinde yaşananlara.
Onları taşımak çok daha zor. Külfet.
Erkekler dediniz.
Hayır.
Nefise Karatay.
Aşkta kazanmak da var, kaybetmek de, kalmak da var, gitmek de.
Günü yapıyor. Bizim kameraman Selçuk da refleks diyordu saniyeler içinde yaşananlara.
Onları taşımak çok daha zor. Külfet.
Erkekler dediniz.
Hayır.
Gündüz göremedik sizi Nefise Hanım, nerelerdeydiniz?
Yo, gündüz de buradaydım. İskelede biraz oturdum ama ben hani güneşlenmiyorum. Açık.
Erken röportaj sırasında rüzgar azizliği.